Şimdi İstanbul'un ardından Sakarya'da da artık metrobüs devri başlamış durumda. Sakarya Büyükşehir Belediyesi projenin ilk etabını tamamladı ve tamamı tamamlanana kadar da aslına bakarsanız metrobüsler ücretsiz olacak. Toplamda 19,5 kilometre olarak planlanan metrobüs hattı artık işte tamamlanana kadar ücretsiz olarak halka hizmet verecek.
Sakarya'da ulaşımda önemli bir adım atıldı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi metrobüsleri devreye aldı. Projenin 16,5 kilometrelik ilk etabı tamamlanarak ücretsiz olarak hizmete başladı.
Ücretsiz olması çok iyi öncelikle. Ben uzaktan geliyorum bir de okul için.
Minibüslere para vermekten kurtulduk. İstanbul'da aynı metrobüs, ben oradan geliyorum. Buradaki de aynı metrobüs, çok rahat yani.
Metrobüs hatları projesiyle Sakarya, İstanbul'un ardından Türkiye'nin ikinci metrobüs kenti oldu. Toplam 19,5 kilometre olarak planlanan metrobüs hattı, proje tamamlanana kadar ücretsiz olarak hizmet verecek.
Çarşıya giderken hızlı oluyor, gayet iyi. Kolaylaştırdı açıkçası yolu. Trafik derdi yok. Ücretsiz şu anda. Memnunum.
Metrobüsten çok memnunuz. Ulaşımımız çok kolaylaştı. Trafiğe takılmadan gidip gelebiliyoruz. Yani arabam olmasına rağmen metrobüsü tercih ediyorum.
Sürekli kendi aracımı kullanan birisiyim ama metrobüs çıktıktan sonra artık metrobüsü kullanıyorum. Trafiğe girmektense metrobüsü tercih ediyorum. O yönde benim ulaşımımı hızlandırdı.
Projeyle trafik yoğunluğunun azaltılması da hedefleniyor.